Herkese merhaba. Bu videoda telefonda kayıtlı Wi-Fi şifresini nasıl öğrenebilirsiniz bu konuyu inceliyoruz. Bu işlemi yaparken ufak bir uygulamadan yararlanacağız. Q R kod okuyucu. Bunun için öncelikle Play Store'dan uygulamamızı indireceğiz. Q R yazdığınız zaman direkt olarak Q R kod okuyucu diye çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Yaklaşık olarak yüz milyon indirmesi bulunan Q R ve barkod okuyucu. Bunu yüklüyoruz. Yaklaşık olarak beş megabaytlık bir indirme sağlıyor. Yükleme devam ederken bu bölümden çıkabiliriz. Öncelikle Wi-Fi'leri görüntülememiz gerekiyor. Bunun için Wi-Fi düğmesine basılı tutuyorum ve kullanmış olduğumuz Wi-Fi'ler karşımıza çıkıyor. Şimdi yeni cihaz telefonlarda genellikle bu yapacağımız işlemi yapabiliyoruz. Kullandığımız Wi-Fi'nin gelişmiş seçeneklerine giriş yapmamız gerekiyor. Bunun için Wi-Fi'min sağ kısmında bulunan ayarlar düğmesi gibi bir buton var. Buna bir defa tıkladım ve Wi-Fi'min özellikleri karşıma geldi. Burada sol alt bölümde özellikle Samsung telefon kullandığımı başta belirtmiştim. Samsung telefonlarda sol alt bölümde Q R kod var. Buna bir defa tıkladığımda direkt olarak Q R kod karşıma geliyor. Bunun ekran görüntüsünü çekiyorum telefonumdan. Q R kodumun ekran görüntüsünü aldıktan sonra tekrardan uygulamama geleceğim. Bakalım yüklenmiş mi? Yüklenen uygulamamı açıyorum. Gerekli izinleri verdim ve direkt olarak kameramı açıyor. Ben kameradan bir çekim yapmayacağım için ekran görüntüsünü aldığım galerime geliyorum. Burada galerideki Q R koduma bir defa tıkladım ve görmüş olduğunuz gibi Wi-Fi'min şifresi karşıma geldi. Bunu dilerseniz parolayı kopyala diyerek buradan parolayı kopyalayabilirsiniz. Veya farklı arkadaşlarınızla paylaşmanız gerekiyorsa buradan paylaş seçeneğine tıklayarak paylaşma işleminizi yapabilirsiniz. Evet, bu videoda sizlerle birlikte telefonda kayıtlı Wi-Fi şifresini nasıl öğrenebilirsiniz bu konuyu inceledik. Umuyorum video sizin için faydalı olmuştur. Videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bu tarz faydalı içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi aşağıda yorum bölümüne belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.